Dostlar, İzmir'de deprem oldu Cuma günü öğleden sonra. Olayın hani kötünün iyisi tarafı şurasıydı. Öğlen saatinde olması. Gece vaktinde eğer o olmuş olsaydı belki de bilanço çok daha ağır olabilirdi. Ama öğlen vaktinde işte bazı öğrencilerimiz okuldayken, birçok kişi işte farklı mekanlarda, farklı işlerdeyken o depreme yakalandı İzmir. Ve İzmir'de Ege Deniz'in açığında oldu o deprem. İzmir başladığı andan itibaren o kordon, konak, o işte o Alsancak falan oraların hepsini geçiyor ve Bayraklı'nın olduğu bölgede toplamda 21 ev. 17 tanesi çöküyor. 4 tanesi de o belki fotoğraflardan görmüşsünüzdür, o direklerle desteklenen evler onlar. Biz haberi alır almaz birkaç tane arkadaş kontağa girdik. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye İzmir'e gidelim dedik ve yola düştük. Gece vakti İzmir'e ulaştık. Manzara daha öncesinde Elazığ'a gitmiş birisi olarak. Onun haricinde 19 Ağustos depremini İstanbul'da görmüş, yaşamış. Sonrasında Düzce, ardından Bolu. Oraları gören, bilen birisi olarak gidene kadar çok tedirgindim, çok endişeliydim. Yani nasıl bir manzarayla karşılaşacağımızı bile bilmiyordum ve sosyal medyada, televizyona bakınca hani her taraf yerle yeksan, bitmiş, batmış bir manzara vardı sosyal medyada ve özellikle de televizyonlarda. Ama oraya gittiğim zaman manzaranın o kadar da kötü olmadığını gördüm. 17-18 tane 6 nokta, sadece Bayraklı'da 6 noktada binalar çökmüştü ve çöken binaların hepsi 30 yıllık, 40 yıllık, 50 yıllık eski binalardı. Yeni binalardan 4 tanesinde sadece o birinci ve ikinci katlar çökmüş, ardından o üst katlar vinçlerle ayakta tutuluyordu. Bir kere şunu herkes bilsin. Bayraklı bataklık bir bölge. Oradaki inşaatlar çöküyorlar. Şimdi oraya gittiğimde yoldan giderken ilk şunu gördüm. Bir deprem oluyor. İzmir gibi bir yerde deprem oluyor. Şimdi hani böyle aman o kırılmasın, bu darılmasın, o öyle yapmasın, öyle bir derdimiz yok. İzmir ağırlıklı olarak sol cenahın olduğu, sol ideolojinin desteklendiği bir şehir. Ama deprem oldu. Deprem olunca bütün farklılıklar, bütün diller, bütün dinler, bütün ideolojiler hepsi bir kenara koyulur ve insani duygular devreye girer. Eğer varsa insani duygular devreye girer. Yoldan giderken Gürsel Tekin'in bir paylaşımını gördüm. Kızılay Kan Merkezi çökmüş, kaymakamlıklar çökmüş, böyle bir devlet olmaz. Devlet daha kendi binasını tutamıyor. Bu nasıl? Ne oluyor dedim, ne oluyor? Sen kimsin? Sende nasıl bir bakış açısı var? Sende nasıl bir adamlık var? Sende nasıl bir insanlık var? Sende nasıl bir yürek var diye böyle fotoğrafa bakınca baktım onu. Bunlar geldi aklıma. Hemen akabinde Kızılay Başkanı'nın oradaki paylaşımını gördüm. Kızılay Kan Merkezi ayakta duruyordu. Ve ben Bayraklı'ya girdiğim anda da ilk bu Kızılay Kan Merkezi'nin önüne gittim. Hani acaba bu Gürsel Tekin, bu adam milletvekili. Türkiye'nin en büyük ana muhalefet partisinin genel başkan yardımcılığını yapmış bir adam. Bu adam öyle yalan söyleyemez. Bu kadar rahat bu yalan konuşulamaz dedim. Ve gittim kan merkezinin önüne. Bir baktım ki bina sapasağlam ayakta. Kızılay Başkanı'nın da paylaşımı vardı. Şimdi soruyorum bu ekranda bizi izleyen dostlara. Şu Gürsel Tekin denen şahıs bu konuda çıkıp da özür diledi mi? Dedi mi ki ben yalan söyledim. Ben sadece ortalığa nifak saçmak için böyle bir tweet attım. Ve aynı şekilde Sol gazetesi de benim yediğim haltın aynısını yedi. Onun için ben özür diliyorum diye bir şey duydunuz mu? Yok. Çünkü bunlar özür dilemezler. Bunlar yalanı söyler. Bunlar yedi köyü birbirine kırdırır. Bunlar milletin aklını karıştırır. Ondan sonra da hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam ederler. İşte pervasızlık budur. İşte aymazlık budur. İşte bu insanlıktan çıkmak bunun adıdır. 4 gündür, 5 gündür aman söylemeyelim bir şey. Deprem var, yaralarımız var. 105 vatandaşımız hayatını kaybetmiş. Onlarca insan sokakta. Biz yara sarmamız lazım. Bırak şimdi konuşuruz, tartışırız. Deprem işte belediye mi suçludur? İşte bakanlık mı suçlu, müteahhit mi suçlu, efendime söyleyeyim o mu eksik yaptı, bu mu fazla yaptı? Bunların hepsini konuşuruz. Ama şu anda konuşulacak zaman değildir düşüncesiyle sustuk. İşimize konsantre olduk. Bir yara nasıl sarabiliriz? Onun derdine düştük. Gece gündüz orada o enkazların üzerinde çalışan, taşların, parça betonların üzerinde uyumaya çalışan, dinlenmeye çalışan oradaki o arama kurtarma ekipleri, o arazide insanlara hizmet eden gönüllülerin şevkini kırmamak için, onlara biraz böyle biraz moral kazandırmak için dört döndük onun içerisinde. Cümlelerimizi tek tek seçtik. Ama birileri İzmir'de deprem oldu. Arkadaşlar bakın, Türkiye'nin dört bir tarafından CHP'li, MHP'li, ipli, bip, kim hangi belediyenin ne imkanı varsa, hangi belediyenin Muğla'sından Adana'sına, Eskişehir'ine, Konya'sına, Kahramanmaraş'ına, Bursa'sına, İstanbul'un bütün ilçeleri, hiç kimse işin goygoyuna kaçmadan, hiç kimse işin fırsatçılığına kaç. Bak işte ben de gidiyorum, benim de var, ben de yaptım, ben de şunu verdim, ben de bunu yap. O enaniyet çukurunun içerisine düşmeden herkes yola girdi. Herkes, herkes. Tuzla Belediyesi, Çekmeköy Belediyesi, Üsküdar Belediyesi, Esenler Belediyesi, Beyoğlu Belediyesi, hepsi İstanbul'da benim gördüğüm. Bunlar arazide benim gördüklerim. Gittim oraya baktım. İtfaiye birimleri, JAK, AFAD, UMKE, efendime söyleyeyim AKUT, ondan sonra İHH, Beşir Derneği, hani herkesi gördüm orada. Birçok üniversitenin arama kurtarma ekipleri, Türkiye'nin dört bir tarafından, İstanbul'dan. Mesela ilk defa orada görüp tanıştığım arama kurtarma ekipleri oldu. Orada tanıştım onlarla. GEA, ondan sonra Turkuaz Arama Kurtarma Derneği. Hepsini gördüm orada. Hepsini arazide böyle birebir baktım onlara. Selamlaştım, su taşıdım onlara. Su taşıdım, sıcak bir çay taşıdım gecenin saat 2'sinde, 3'ünde. Aman çalışmalarına devam etsinler diye. Ama İzmir'de deprem oldu. Herkes bütün kimliklerini kenara bırakmış. Abi Türkiye'de sosyal medyada işte dinsiz İzmir, işte cenabet İzmir, zina yapan İzmir, kafir İzmir. Ya ben şimdi böyle bir bakıyorum. Ben Müslüman bir adamım. İslam'a hassasiyetlerle adım atmaya çalışıyorum. Ama ben bir kafire bile kafir demiyorum doğru düzgün. Bu nasıl bir kafadır? Bu nasıl bir Müslümanlıktır? Bunun Müslümanlıkla, dinle, imanla alakası yoktur diye düşündüm. Ve düşüncemde de yanılmadım. İşte Arzu diye bir kadın hesabından, böyle başörtülü hesaptan birisi bir paylaşım yapıyor. İzmir Ege'de 6.8 deprem, çok geçmiş olsun Müslüman halkı. Ya Rabbi İzmirliler gibi zinaya nefsine değil işte seccadene köle et beni. Amin deprem. Ya bir Müslüman, alnı secdeye değen, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamberi kendine önder kabul eden bir Müslüman böyle bir şey yazmaz dedim. Dedim bunu gördüğüm zaman bunları sosyal medyada hemen bunu söyledim. Bunu gördüm. Bunu hissettim. Aklıma bu geldi benim. Yanılmamışım. O dediğimiz paralel ihanet çetesi, o FETÖ'cü, işte bunları yazan eleman ve emniyet zart diye yakaladı bunu. İşte bu hani o Arzu diye başörtülü bir Müslüman bir genç kadın, genç kız fotoğrafı profiline koyup ihanet eden bu topraklara, bu coğrafyaya nifak tohumları eken tiplere bakın işte. Bunlar o tipler. Bunlar paralel ihanet çetesi bunlar. Ve emniyet bunları hemen zart diye aldı onları dostlar. Hemen. Peki durdu mu bunlar? Bunu niye gösteriyoruz biliyor musun? Şu sosyal medyada her böyle profiline bir fotoğraf koyup da bir şey paylaşana hemen zart diye zıplamayın. Öyle her hıyar gösterenin peşine tuzluğu kapıp koşmayın. Kazım Karabekir'in çok güzel bir sözü var dostlar. Kurtuluş mücadelesi verdiğimiz dönemde din elden gidiyor diye milleti sokağa dökenlerin otopside sünnetsiz olduğunu gördük der. Kazım Karabekir'in anılarındadır. Bakın. Çok dikkat edin buraya. Kurtuluş mücadelesi esnasında din elden gidiyor diye milleti sokağa döküp isyan ettirenlerin daha sonra otopside sünnetsiz olduklarını gördük. Dostlar bakın biz kimlerle uğraşıyoruz. Bu coğrafya 1920'lerde de 2020'de de koyun postuna bürünmüş çakallarla dolu bir coğrafyanın içerisindeyiz. Onun için şu sosyal medyada önünüze her konana o böyle mi deyip teslim olmayın dostlar. Onun için gösteriyorum.